Futbol Muhabbeti YouTube kanalından herkese merhabalar. Ben Günay Esentürk. Bir yayında daha sizlerin karşısındayım sevgili dostlar. Sizlerden tabii ki de küçük bir istirhamım var. Şu yayına, şu videoya güzel ve güçlü bir like bırakmanız benim için çok önemli. Like atarsanız sevinirim. Abone değilseniz de abone olarak bana destek verebilirsiniz. Bu da benim için önemli. Aşağıya da yorum yazarsanız sizlerle birlikte yorumlarda sohbet etme şansına sahip oluyorum. Sizlerle birlikte sohbet ediyorum. Bu da benim için çok çok önemli noktalardan bir tanesi. Evet, Galatasaray yarın çok kritik bir karşılaşmaya çıkacak. Galatasaray Lokomotiv Moskova ile oynayacak. Çok kritik diyorum. Neden kritik diyorum? Eğer bu karşılaşmadan Galatasaray 3 puanla dönerse Avrupa Kupası'nda elemeye bir üst tura çıkmaya çok çok yakınlaşacak. O sebepten dolayı bu karşılaşma çok önemli. Galatasaray'ın biliyorsunuz ki 4 puanı var. Lazio'yu 1-0'la geçip Marsilya'yla da deplasmanda berabere kalmıştık. Ve Lokomotiv Moskova'nın da 1 puan olduğunu tekrardan burada hatırlatmış olalım sizlere. Tabii ki de Lokomotiv Moskova'yı sizler için değerlendirdim. Değerlendirmeye çalışıyorum. Hatta şu anda sizlere birkaç tane ipucu vereceğim. Lokomotiv Moskova çok fazla toplu oynamayı seven bir ekip olduğunu söylemeliyim. İki tane maçını tam 90 dakikasını izledim nasıl bir ekip diye. Özellikle Smolov diye bir santraforları var. Smolov'a %100 dikkat etmemiz gerektiğini söylemeliyim. Hem zaten tanıdığımız futbolcu, sürekli takip ettiğim de futbolcuydu Smolov. Hem havadan hem yerden hem de ceza sahası içerisinde çok etkili bir futbolcu olduğunu söyleyelim ki ligde 7 tane gol atmış durumda. Bu da ne kadar golcü ve skorer olduğunu gösteriyor. En dikkat edilmesi gereken futbolcuların başında geliyor. Ama Galatasaray'ın bir de şansı var. Miranchuk da bu karşılaşmada oynamayacak. Tabii başka futbolcular var ama Miranchuk yine Moskova için çok önemli futbolcuların başında geliyor. Bu da Galatasaray'ın avantajı olduğunu söylemeliyim. Daha çok topa hükmetmeye çalışan bir takım ve 4-3-3 düzeniyle oynayan, zaman dakikalar geçtikçe 4-3-3'ü 4-2-3-1'e çevirmeye çalışan ve dediğim gibi pas oyununa çok dikkat eden bir takım ve pas oyunuyla birlikte sete de iyi yerleşen ve dikine oynayabilen ekip olduğunu söylemeliyim. İki karşılaşmasında bunu net bir şekilde görebildim ki Rubin Kazan karşılaşmasında da 2-2 berabere kaldığı karşılaşmada topun hakimiyeti tamamen Lokomotiv Moskova'daydı. Bunu da dipnot olarak sizlere eklemek isterim. Ve şuna da dikkat etmek istiyorum. 6 karşılaşmadır kazanamayan bir Lokomotiv Moskova var. Ya berabere kalmış durumda ya da yenilmiş durumda. Bu da enteresan bir bilgi. Bunu iyi kullanmamız gerekiyor. Kazanamayan hırslı bir Lokomotiv Moskova olacak. Tabii deplasman Galatasaray için buradaki deplasman zor olacaktır. Ama Avrupa'da Galatasaray başka oynuyor sevgili dostlar. Galatasaray Lazio karşılaşmasında, Marsilya karşılaşmasında oynadığı gibi keşke ligde oynayabilse ki ligde de bu şekilde oynayabilseydi şu an çok farklı şeyler konuşuyorduk ligde. Ama maalesef ligde farklı bir Galatasaray, Avrupa Ligi'nde farklı bir Galatasaray izliyoruz. Yine o Lazio karşılaşmasında olduğu gibi, Marsilya karşılaşmasında olduğu gibi bir Galatasaray bekliyorum. İlk 11'e çok kısaca değinelim Galatasaray'da. Canlı yayınlarda tabii ki de sizlerle birlikte değerlendireceğiz. Çok kısaca sizlere Lokomotiv Moskova'nın analizini yaptım. Çok kısa çünkü bu video kısa. Hani sabah attığım yayınlar, bant attığım yayınlar kısa. Sıkıştırılmış. Akşam yapmış olduğumuz canlı yayınlarda bir saat uzun uzun konuşuyoruz. O yüzden kısa bir analiz videosu olsun. Galatasaray'a geçelim. Galatasaray'da özellikle tabii ki de Boye çok konuşuyor. Bu karşılaşmada oynayacak mı, oynamayacak mı? Bu da en çok tartışılan konulardan bir tanesi. Açıkçası hazır hissediyorsa Fatih Hoca riske girebilir ama ben kendi şahsi fikrimi söyleyecek olursam bence Boye'de riske girilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Yine Marsilya maçında olduğu gibi tekrar nüksetme olasılığı var. Tam iyileşmesini beklemek bence çok mantıklı. Keza pazartesi günü Beşiktaş'ta oynayacağız ki Beşiktaş'ta bizim için çok kritik bir karşılaşma. Beşiktaş'ı yendiği anda aşağısını alıyorsun ve Beşiktaş'ta biliyorsunuz ki bugün de dün de bir karşılaşma oynadı, Sporting Lisbon karşılaşması. Orada da yenildi. Moraller dipte. Biz de bu karşılaşmayı alırsak oraya daha farklı gideriz. Tabii Beşiktaş'ı hemen bir kenara bırakalım. Beşiktaş karşılaşmasında düşünecektir Boye'yi oynatırken. Ben maçın oynanacağı gün karar vereceğini düşünüyorum Boye konusunda. Boye olmazsa Yedlin'le başlayacaktır. Stoper tandemi Marcao ve Nelson'u bekliyorum. Öbür taraftan sol bekte ise Patrick Van Aanholt'u bekliyorum. Ön tarafta Berkan ve Taylan'ı aynı anda bekliyorum ki Berkan ve Taylan oynadığı zaman iki tane futbolcu birbirini tamamlayan futbolcu olduğunu düşünüyorum sevgili dostlar. Kenarlarda Kerem'in bu karşılaşmada yedek bekleyeceği konuşuluyor. Babel'in oynayacağı konuşuluyor ki ben Kerem'in de bu karşılaşmada oynayacağını düşünüyorum. Ve önlerinde tabii Taylan ve Berkan'ın önlerinde Cicaldau'yu bekliyorum. Sağ kanatta ise Morutan'ı bekliyorum. İleride ise yine Mustafa Muhammed'i bekliyorum. En son karşılaşmada Fatih Hoca şöyle bir şey denemişti. Halil'i santrafor, yani Mustafa Muhammed'in arkasına attı. Bu karşılaşmada bence Mustafa Muhammed'in arkasına Halil'i atmayacaktır. Orta sahayı biraz daha kuvvetli tutacaktır. Konyaspor olduğu gibi çıkmayacağımızı düşünüyorum. Daha disiplinli Disiplinle oynayacağımızı düşünüyorum. Ki biliyorsunuz o Konyaspor karşılaşmasında hemen bir karşı atağa da geçmiştik. Hemen saldırı pozisyonlarına da geçmiştik. İlk yarıda çok da pozisyon bulmuştuk ama ikinci yarılarda maalesef istediğimiz sonuçlar alamıyoruz ama burada Galatasaray bence toplu hücum edip toplu defans yapacak ve defansı bence biraz daha ağır yapacak. Yavaş yavaş gidecek, sabırlı oynayacak ve Galatasaray buradan en önce puanla dönmeye çalışacak. Buradan aslında deplasmandan puanla dönmek bile Galatasaray için çok büyük avantaj. Çünkü Moskova sana gelecek. Burada oradan bir puanla döndün. Buradan yine bir 3 puan alırsan gruptan çıkma ihtimalimiz yine yukarı doğru çıkacaktır sevgili dostlar. Bunu da eklemek istiyorum. Ama bu karşılaşmadan tabii galibiyetle dönersek gruptan çıkma ihtimalimiz %90'a kadar çıkacak. Ki bence Galatasaray bu gruptan çıkacak. En avantajlı takım şu anda. Dediğim gibi buradan 1 puan bile iyiyken bence 3 puan alma şansımız da olduğunu düşünüyorum. Galatasaray Avrupa'da farklı oynuyor. Sadece dikkat etmemiz gereken konular var. 1. Bireysel hata. 2. Geriye çok fazla pas yapmamamız gerekiyor. Çünkü önde baskı kuran bir takım, şok baskılar yapan bir takım Lokomotiv Moskova. Bu tuzağa asla düşmememiz gerekiyor. Smolov'a dikkat etmemiz gerekiyor. En önemlisi bu. Kenarları çok iyi kullanıyorlar. Kenarlardan çok fazla orta geliyor ve bu ortaları da iyi değerlendiren bir Smolov var. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor sevgili dostlar. Detaylı analiz akşamki canlı yayınlarda. Beni izlemiş olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayınlarda görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.